Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Google haritalardaki uzaylı gemilerinden daha önce hiçbir insanın temas kurmadığı ilkel kabilelere kadar Amazon ormanlarında gizlenen en büyük sırlara bakacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Dev Anakonda. 19. yüzyılda büyük İngiliz kaşif Percy Fawcett, Amazon ormanlarında yaşayan dev bir anakondayı tanımladı. Fawcett, 12 metre uzunluğunda ve 0,3 metre çapında devasa bir tarih öncesi yılan gördüğünü iddia etti. Bu onu bugün yaşayan herhangi bir yılandan çok daha büyük yapıyordu ve milyonlarca yıl önce Güney Amerika'da yaşayan tarih öncesi Titanoboa'ya daha yakın hale getiriyordu. Percy, kayıp şehir Z'yi aramaya giden ve 1925'te oğlu Jack'le birlikte ortadan kaybolan ünlü bir Amazon kaşifidir. Bu adam ormanda kayıp bir şehir olduğuna şiddetle inanıyordu ve bu şehri bulmaya çalışırken ölmüştü. Hatta şehri bulmak isteyen yüzlerce kişi de onunla birlikte öldü. Ancak bu dev yılanı gördüğünü iddia eden tek kişi o değildi. Yerliler bu canlıya suyun anası anlamına gelen Yakumama adını vermişlerdi. Hatta diğer eski kaşifler de Amazon Nehri havzasında yaşayan devasa bir yılan gördüklerini anlattılar. Öyle ki bazıları canlının 12 metre, bazıları ise 30 metrenin üstünde olduğunu söylüyor. Sonuç olarak yüzyıllar boyunca insanlar onu defalarca görmüş olsa da ya da yerel kabileler tarafından bu alışılmadık derecede büyük yılan hakkında hikayeler anlatılsa da hiç kimse yılanı resmi olarak belgeleyemedi. UFO manzaraları. Google Maps, bazı insanların Amazon'da bulunan eski bir UFO'nun kanıtı olabileceğine inandığı garip bir şey tespit etti. Brezilya'nın kuzeybatısındaki bir eyalet olan Rondonia'nın bu havadan çekilmiş görüntüsünde ağaçların üstünde kısa bir ışık çizgisi var gibi görünüyor. Pekala, bu bir UFO olmasa bile görüntünün oldukça garip olduğu konusunda hemfikir olmalıyız. Bu yapının şekli ise bir proya benziyor. Öyle ki yıllar boyunca pro şeklindeki bir uzay gemisiyle ilgili birçok rapor alındı. Yine de bunun tam olarak ne olduğu hiçbir zaman açıklanmadı. Bu yüzden bu gördüğünüz şeyin ne olduğunu söylemek zor. Belki de uydu buranın üstünden geçen bir uçağın bozuk bir görüntüsünü yakalamıştır. Pekala, Amazon'da görülen UFO'larla ilgili hikayeler gitgide artıyor. Bu yüzden gizem devam ediyor. Orman adaları. Büyük Amazon ormanlarının en eski sakinleri binlerce insan yapımı ada yaratmıştı. Bu insanlar ormanın yabani bitkilerini kullanmak ve ekinler için alanlar yaratmak için bölgede yapay toprak parçaları inşa ettiler. Aslında bunu 100 yıl önce Avrupalı kaşiflere ve bilim adamlarına anlatmış olsaydınız size inanmazlardı. Bu son keşifse bölgedeki insanların arazi üstünde büyük bir etkisi olduğuna dair birçok kanıt gösteriyor. İnsanlar yaklaşık 10.000 yıl önce Amazon'a vardıklarında manzarayı tamamen değiştirdiler. Daha spesifik olmak gerekirse bu gizemli orman adaları manyok ve kabak yetiştirmek için kullanıldı. Öyle ki bilim insanları şimdiye kadar Kuzey Bolivya'da 4700 orman adası tespit ettiler.
Ayrıca bu bölgede oldukça ekstrem havalar yaşanır. Aralık ayından Mart ayına kadar her şey sırılsıklam olur ve tüm alan sular altında kalır. Ancak Temmuz'dan Ekim'e kadar ormanın bu kısmı aşırı derecede kurudur. Bu yapay adalarsa toprak yığınlarıyla yağışlı mevsimde sel sularının üstünde olacakları bir şekilde yapılmışlardı. Yani düz arazinin geri kalanı sular altında kaldığında devasa toprak yığınları adalara çevrilmişti. Bu da son derece ustacaydı ve mahsullerin yıl boyunca büyümesini sağlamak için mükemmel bir yöntemdi. Ayrıca bu yapay adalar olmasaydı su her şeyi yerle bir ederdi ve kabak büyümezdi. Keşif aynı zamanda Amazon'daki küçük toplulukların ormanı düşünülenden 8.000 yıl önce şekillendirdiğini de kanıtlıyor. Sonuç olarak Amazon'un bitkilerin evcilleştirildiği en eski yerlerden biri olduğunu söyleyebiliriz. En güçlü kalpler. Araştırmacılar Amazon'un ortasında yaşayan ve dünyanın en sağlıklı kalplerine sahip ilkel bir orman kabilesi buldular. Pekala, bu kulağa biraz tuhaf gelse de keşfedilen şey tam olarak buydu. Bolivya'nın Tsimane halkının dünyadaki herhangi bir insan grubu arasında en iyi kalp sağlığına sahip olduğu doğrulandı. Bu orman yaşamı onlara neredeyse insanüstü kalpler vermişti. Araştırmanın lideri Kaliforniya'daki Memorial Care Kalp ve Damar Enstitüsü'nden Dr. Gregory Thomas'a göre, Tsimane'in orman yaşamı onlara kalp hastalıklarına karşı olağanüstü bir koruma sağlamıştı. Bu insanların yağmur ormanlarında yiyecek aramakla geçen aktif yaşamları, atar damarlarındaki kolesterol plaklarını tamamen açmıştı. Öyle ki çoğu Amerikalı'da kalp krizi ve felç riskini arttıran şey budur. Öte yandan doktor bu insanlar üzerinde BT taraması yaptığında sertleşmiş arterlerin Amerikalı yetişkinlere göre 5 kat daha az yaygın olduğunu keşfetti. Yani Tsimane'lerin tüm yaşamlarını kalp sorunu yaşamadan geçirme şansları %85'ti. Doktor ayrıca kabiledeki en yaşlı insanların bile ortalama 20 yaşındaki bir fizyolojiye sahip olduğunu söylüyor. Burada anlaşılması gereken şey daha iyi kolesterol ve daha düşük kan basıncıyla uzun ve sağlıklı bir hayat yaşamak istiyorsanız bir Amazonlu gibi beslenebilirsiniz. Evet, bu insanlar gezegenimizdeki en sağlıklı insanlar olabilir. El Dorado nerede? Kayıp şehir El Dorado'nun Amazon'un gölgesinin altında ve ormanın derinliklerinde bir yerlerde saklandığı iddia ediliyor. Çoğu tarihçi El Dorado'nun hikayesinin bir efsaneden ibaret olduğunu düşünüyor. Ancak Aztekler ve İnkaların altınlarını barındırdığı iddia edilen bölgeyi arayan birçok kaşif bu bölgede hayatını kaybetti. Öte yandan bazıları bölgeye El Dorado, bazıları ise Z'nin kayıp şehri diyor. 20. yüzyıldaki bilim adamları insanların ormanın bu bölgesinde yaşayabileceğine inanmıyorlardı. En azından bunu mantıklı bulmuyorlardı.
Öyle ki bu bilim insanları ormanın zorlu koşullarında büyük insan yerleşimlerinin kurulmasının imkansız olduğunu söylüyorlardı. Aslında burada ilkel kabilelerin yaşayabileceği kabul ediliyordu. Ancak ileri toplumların yaşaması mümkün değildi. Ancak günümüzde uydu görüntüleri yukarı Amazon havzasında 200'den fazla büyük toprak işi ortaya çıkardı. Bu da bölgede bir zamanlar büyük bir uygarlığın yaşamış olabileceğinin kanıtıdır. Bu daireler, kareler ve diğer geometrik şekiller halinde olan toprak işleri eski caddeler ve hendeklere ait olabilir. Öyle ki izlerin bazıları 2200 yıl öncesine dayanıyor. Diğerleri ise 800 yıl kadar yakın bir tarihte yapılmış. Uydu görüntüleri sayesinde bilim insanları ormanın altında saklanan bu 2000'den fazla yapının zamanla yok edilmiş kayıp toplumların kalıntıları olabileceğine inanıyorlar. Burada yaşayan insanlar gerçekten de gelişmişlerdi. Öyle ki Amazon'un farklı ekosistemleriyle çalışıp onları yiyecek yetiştirmek ve binlerce insana yarar sağlamak için değiştirebiliyorlardı. Yine de bu bölgede büyük bir altın şehrin var olduğunu kanıtlamıyor. Ancak keşif, Amazon'un bir zamanlar yaklaşık 60 bin kişinin yaşadığı bir şehre ev sahipliği yapan hareketli bir yer olduğunu gösteriyor. Bu, çoğu Orta Çağ Avrupa şehrinin sahip olduğundan daha yüksek bir nüfus. Sonuç olarak Amazon'da gerçekten de Avrupa'dakinden daha büyük şehirler vardı. Harakbut Yüzü. Peru Amazon'unun izole bir bölümünde Harakbut Yüzü veya Rostro Harakbut adlı eski bir anıt vardır. Harakbut, Peru Amazonlarının bu bölümünde yüzlerce yıldır yaşayan yerli bir grubun adıdır ve buradaki kayaya oyulmuş yüz nesiller boyu efsane olmuştur. Bu gizemli yüzün insan eliyle mi yapıldığı yoksa doğal bir olay mı olduğu bilinmiyor. Yüz, Harakbut kabilesinin atalarının ana vatanının yaklaşık 402 bin hektarını kaplayan Amarakaeri ortak koruma alanında bulunuyor. Kayadaki yüzü bu kadar büyüleyici yapan şey ise Amazon Nehri'nin engebeli bir bölümünde bulunuyor olmasıdır. Eser, sanki bir muhafız olarak bölgeyi koruması için bilerek oraya konmuş gibi görünüyor. İnce çizgileri sebebiyle bunun bir insan yüzü tasviri olduğu da çok bariz. Burun, gözler, çıkık bir alın ve ağız çok belirgin bir şekilde görünüyor. Öte yandan tasvir, güçlü bir erkek savaşçıya ya da büyük bir tanrının görüntüsüne benziyor. Ancak daha önce de söylediğimiz gibi yerel kabile halkı bile bunun ataları tarafından yapılıp yapılmadığını bilmiyor. Daha da garibi bölgede bu yüzlerden daha fazla olduğu söyleniyor. Ancak şimdiye kadar kimse bu diğer yüzleri görmedi. İnsanlar tarafından şekillendirilen orman. Amazonların ormanda devasa şehirler kurduklarından bahsetmiştik. Ayrıca burada yaşayan insanların tüm yıl ekin yetiştirmek için ve sellerle mücadele etmek için devasa yapay adalar yaptıklarını da biliyoruz. Ancak Amazon'da bilim insanlarının yeni yeni anladığı başka bir sır daha var. Araştırmacılar uzun bir süre Amazon kabilelerinin doğayla barış içinde yaşadığı konusunda hemfikirdi. Öyle ki kimse bu insanların ekin yetiştirdiklerini, ağaç kestiklerini veya doğal düzeni bozacak bir şey yaptıklarını düşünmüyordu. Ancak durum tam olarak böyle olmayabilir.
Ekolojist Hans ter Steege ve meslektaşları yakın zamanda Amazon'daki muazzam ağaç çeşitliliğinin bir listesini çıkardılar ve yerleşim alanlarından çok uzaktaki 1170 arsayı incelediler. Bu bölgelerde 16.000 farklı ağaç türü tanımlandı. Ancak araştırmacılar çeşitlilik oldukça büyük olsa da yeni keşfedilen ağaçların tümünün toplam türlerin sadece %1'ini oluşturduğunu fark ettiler. Pekala, görünüşe göre bu keşif Amazon halklarının sevdikleri ağaç türlerini evcilleştirdiklerini kanıtlıyordu. Bu insanlar toprağı temizliyor, doğal ağaçları kesiyor ve yalnızca beğendikleri ağaçları dikiyorlardı. Öyle ki 16.000 farklı tür olmasına rağmen türlerin büyük kısmı Amazon ağacı üzümü, Brezilya fıstığı ve dondurma fasulyesi ağaçlarıydı. Yani eski Amazonlular çoğu insanın düşündüğünün aksine toprak işleme konusunda oldukça aktiflerdi. Ormandaki uzaylı. Son zamanlarda Amazon ormanında inanılmaz bir şey kaydedildi. Şimdiden uyaralım. Duymak üzere olduğunuz şey tam anlamıyla dünya dışı. Amazon'un uzak bir bölgesinde tatil yapan bir çift İngiliz turist, dünya dışı bir ziyaretçiyi videoya aldı. İzole bir Brezilya köyünde bazı çocukları çeken bu turistler yanlışlıkla adeta Night Shyamalan'ın İşaretler filminden bir sahneyi yakaladılar. Videoda çok bariz bir şekilde çalılıklarda saklanan küçük gri bir figür bulunuyordu. Bu figür tam olarak aşina olduğumuz uzaylı tasvirine uygundu. Ve daha da tuhafı, uzaylının yaklaşık 6 metre arkasında onu takip ediyormuş gibi görünen tuhaf, parlak bir mavi ışık vardı. Bu videoda tam olarak ne olduğunu kimse doğrulayamadı. İzole bir Amazon köyünün dışındaki çalıların arasında bir uzaylının ne yaptığını söylemek zor. Pekala, sizce bu ormandaki uzaylı görüntüleri gerçek olabilir mi? Yoksa bu görüntüler diğer uzaylı hikayeleri gibi sahte mi? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Antik jeoglifler. Amazon yağmur ormanlarının derinliklerinde Acre'nin jeoglifleri ortaya çıkarıldı. Brezilya'daki Sao Paulo Üniversitesi'nden araştırmacılara göre insanlar bir zamanlar bu garip geometrik toprak işlerini ritüel iletişim alanları olarak kullandılar. Jeoglifler, Brezilya'nın Acre eyaletine dağılmış 450'den fazla gizemli toprak işinden oluşuyor. Aslında bu jeoglifler kareler, daireler, sekizgenler gibi oldukça basit geometrik desenlerden oluşurlar. Öte yandan yapıların çoğu yaklaşık 4 metre derinliğindedir ve bilim insanları Amazon kabilelerinin onları M.Ö. 1000 yılından itibaren yapmaya başladıklarını söylüyorlar. Evet, bu yaklaşık 3000 yıl önce. Bir diğer yandan Amazon yerlileri amaçlarını unutmuş olsalar da bu yapıların önemini unutmadılar. Öyle ki yerel kabileler bu toprak işlerinin bulunduğu alanları kutsal yerler olarak korumaya devam ediyorlar.
Pekala, jeogliflerin kesin amacı bilinmeyebilir. Ancak yerlilerin onları niçin kullandıklarına dair oldukça iyi bir fikrimiz var. Bu bölgeler çok büyük ihtimalle ritüel alanlarıydı. Muhtemelen şamanlar bu alanlarda atalarının ruhlarıyla, yıldızlarla ve orman hayvanlarının ruhlarıyla iletişim kuruyordu. Yerel topluluklar da bu ritüelleri izlemek için bölgede toplanıyordu. Çünkü bilindiği üzere bu insanlar yaşamımızın hayvanlar, bitkiler ve doğal yaşamla, hatta kozmosun kendisiyle iç içe olduğuna inanıyorlardı. Kozmik köyler. Araştırmacılar Brezilya Amazonlarının tepesinde seyreden bir helikopterden milyarlarca lazer ateşlediler. Bu lazerlerse ormanın altındaki kayıp Amazon yerleşimlerini ve diğer potansiyel yapıları aramak için kullanıldı ve sonuç oldukça başarılıydı. Araştırmacılar lazer teknolojilerini yaklaşık 35 terk edilmiş köyü belirlemek için kullandılar. Bu köyler milattan sonra 1300 ila 1700 yılları arasında inşa edilmişti ve bu yıllar nispeten yeni sayılırdı. Ancak işin garip yanı şehirler kozmosu taklit edecek bir şekilde düzenlenmişlerdi. Yüzeyden normal olarak bakıldığında ilkel görülen şehirlerin gökyüzünden görünecek bir düzende tasarlaması gerçekten de inanılmaz. Öte yandan her köy neredeyse aynı yerleşim düzeniyle tasarlanmıştı. Merkezi bir plazanın etrafında bir saatin üzerindeki işaretlere benzeyen uzun tümsekler vardı. Ancak köylere yukarıdan bakınca şekil güneş ışınlarına benziyordu. Tabii benzerlikler bununla sınırlı değil. Her köyün çapı yaklaşık 86 metreydi. Her köyün aralarından geçen iki ana yol vardı ve daha küçük yollar yakındaki su kütlelerine çıkıyordu. Ayrıca bu özdeş köylerin her biri bir sonrakinden sadece 5 kilometre uzaklıktaydı ve şehirleri kesen bu ana yollar her bir köyü birbirine bağlıyordu. Yani köyler ormanın içinden geçen yollarla birbirine bağlanıyordu. Sonuçsa büyük bir köy ağıydı. Ayrıca bütün bu köylere yukarıdan bakıldığında kozmosu temsil ederler. Yani buradaki insanlar o kadar bilgiliydiler ki gece gökyüzünde gördükleri yıldızları ve gök cisimlerini taklit edebiliyorlardı.